İleri teknoloji makineler tüm arazileri ve zorlukları fethetmek için tasarlanır. Ama beklenmedik kazalar hala olur. Bu kazaların sebepleri nedir? Nasıl üstesinden gelinir ve önlenir? Hadi şimdi benimle birlikte öğrenelim. Buzda, yollar kalın buzla kaplıydı ve birçok aracın hareket etmesi zorlaştı. Ciddi bir olay yaşandı. Kaygan yollar nedeniyle bir tonar kamyon kontrolden çıkıp katlandı. Ciddi trafik sıkışıklığına yol açtı. Sürücü durumu kontrol etmeye çalıştı ama aracın yoldan kaymasını engelleyemedi. Kurtarma ekibi hızla gelip buzlu yolda mahsur kalan diğer araçları kurtardı ve yardım etti. Bir Çin gemisi, Senkaku adalarında bir Japon gemisine kasten çarptı, kırk sekiz saat süren ciddi bir deniz çatışmasına neden oldu. Bu olay iki ülke arasındaki gerilimi artırdı, haftalarca bölgesel güvenliği ve istikrarı tehdit etti. İnşaat sırasında ekskavatör kontrolden çıkıp devrildi, sürücüyü kabinde sıkıştırarak ciddi bir kaza meydana geldi. Kurtarma ekiplerinin mağduru bu tehlikeli durumdan kurtarması iki saatten fazla sürdü. Tomruk kamyonu derin kara saplandı, lastikleri döndü ama ilerlemedi, kamyon eğilip devrilme tehlikesi yaşadı. Çekici hızla geldi, kurtarmak için vinç ve traktör kullandı. Ancak çekme sırasında römork devrildi, çelik halat koptu ve kamyondaki odunlar etrafa saçıldı. Şans eseri sürücü kurtuldu fakat römork ciddi hasar gördü. Devrilen bir tekerlekli yükleyiciyi kaldırırken yapılan ölümcül hataları biliyor musunuz? Kendinizi korumak için hemen kaydolun ve öğrenin. İki vinçle eş zamanlı kaldırmama, dikkatli plana rağmen karmaşık operasyonların risklerini ortaya çıkardı.
Ne kadar korkunç. Cim'deki yetmiş fitlik silonun aniden yıkılması, zehirli maddeleri havaya salarak halk sağlığını tehdit eden yangın çıkardı. Küçük bir delik, en büyük buldozere ciddi zarar vererek tüm projeyi durdurdu ve felakete yol açtı. Saatlerce süren çabalardan sonra kurtarma ekibi özel bir vinç ve kablo sistemi kullanarak iki bin on Toyota Hilux'u Chagualito Camino, Tayabamba, La Libertad'daki derin çamurdan çıkardı. Çukurlu, çamurlu ve heyelanlı yollar, Mercedes-Benz kamyon sürücülerini sürekli tetikte ve her duruma hazır olmaya zorluyor. Binek aracın üç kilometreden uzun virajlı yokuşu yavaşça tırmanıp dağa sarıldığını izleyin. Tekerlekler keskin kayalara sürtündü. Motor yaralı bir aslan gibi kükredi. Siyah duman kör edercesine yayıldı, bulutların beyaz dumanıyla karışıp bin metre yükseklikteki dağ zirvesinde tembel tembel süzüldü. Ağır yük ve zorlu arazi altında Mercedes-Benz iki bin altı yüz otuz beş sağlam çalışarak Alman markasının dayanıklılığını kanıtlıyor. Suncabamba'daki virajlı, dik ve kaygan yollar her sürücü için gerçekten ürkütücü bir sınav. Her viraj gizli tehlikeler barındırır, yolculuğu doğayla ölüm kalım savaşına dönüştürür.
Yağmur şiddetle yağdı, sel her şeyi önüne katıp götürdü. Min'in ailesinin arabası suyun ortasında mahsur kaldı. O anda bir buldozer geldi. Mekanik kolu toprağa daldırıp arabayı sudan çıkardı. Bay Min ve ailesi rahatladı, sarı gömlekli kahramanın yardımına minnettar kaldı. yirmi ton yük kaldıran açık deniz vincinin aniden kırılıp denize düşmesini inceleyelim. Olay platformda paniğe yol açtı ve milyonlarca dolarlık ekipman hasarına neden oldu. Aniden ekskavatör kontrolden çıkıp uçuruma doğru ilerledi. Neyse ki operatör hızla frene bastı ve olası bir felaketi önledi. yüz yıllık meşenin büyük bir dalı yetmiş tonluk vinci devirdi, neredeyse yaralanma oluyordu. Hiç yolda ağır yük taşıyan bir Mercedes kamyon gördünüz mü? O kamyonda sizi en çok ne etkiledi? Zorlu bir kurtarmada ekip tehlikeli dağ geçidinde sıkışan yirmi tonluk kamyonu kurtarmak için harekete geçti. Araç beş metre derinliğindeki hendeye kaydı ve kendi başına çıkamadı. Ekip aracı tehlikeden çıkarmak için vinçler ve özel ekipmanları uyumlu şekilde kullandı. üç saati aşkın çabanın ardından araç güvenle kurtarıldı, yol trafiğe açıldı. Sarı otobüs dramatik bir sahne yarattı. Motorun kükremesi pençenin gelişini haber verdi. Güçlü ve hassas darbelerle pençe otobüsü hızla hurda yığınına çevirdi. Seyirciler bu güçlü gösteri karşısında coşkuyla tezahürat yaptı.
John Deere'ın çamura gömüldüğünü, tekerlerin batıp hareket edemediğini göreceksiniz. Kalın çamur tabakası motorun çaresizce kükremesine neden oldu. Kurtarma ekibi elli metrelik çelik kablo ve on tonluk çekiş makinesi kullandı. üç saatten fazla süren çabanın ardından John Deere nihayet çamurdan çıkarıldı. Tekerlekler kalktı ve tehlikeli durumdan yavaşça uzaklaştı. Teksas'ta şiddetli rüzgar dev tırları devirdi. Rüzgarda savrulan böcekler gibi dağıldılar. Ağır nesneleri kaldırırken vincinizin kapasitesini aşmayın ve bu tür hatalardan kaçının. Zorlu koşullarda Ponzi Tomruk makinesini kullanma deneyimini yaşamak ister misiniz? Çamurlu yollar, kötü hava ve ıslak zeminde zorlu bir iş gününü keşfedelim. Endişelenmeyin, yüz altmış beygirlik Shuntoye S D on altı buldozer ile tüm engelleri aşacağız. Ormancılık işiyle ilgili çarpıcı görüntüleri ve ilginç hikayeleri keşfedelim. Ne kadar korkunç. Ekskavatör yamaçtan aşağı düştü. Parçaları ciddi hasar gördü ve etrafa saçıldı.